Hocam İslam alemi perişan. Küfür aldı gidiyor. Müslümanlar gariban kaldı. Ben hiç öyle görmüyorum. Ben hiç öyle görmüyorum. Tam tersine büyük müjdeli hadiseler görüyorum. Mesela bakın Türkiye'de bu camide bir mevlüt meselesi oldu. Kocaeli'nde. Çok kötü zannedildi bu. Kötü bir şey de. Ama o kötülüğün indiğimde çok büyük bir rahmet oldu. O da nedir? Herkes bu Kemalizmin ne olduğunu konuşmaya başladı. Bu bir merhaledir, mesafedir yani. Belki on sene çalışmayla bu noktaya gelemezdik. Rahmetli Mısıroğlu hayatını bu işe verdi. Bağıra bağıra gırtlağı çatladı. Üç kişiye zor anlattı ama bu mevlid meselesi <laughs> Türkiye'de yaygın bir şekilde Kemalizmin ne berbat bir şey olduğunu, bu milletin neye mal olduğunu, ne kadar bir çirkef olduğunu, bu milleti perişan ettiğini herkes önüne gelen konuşmaya başladı. Her kötülükte bir hayır var. Bunu çok bariz gördük. Bir şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Eskiden altı şiddetinde bir deprem oldu mu bir yerde, haber haber üstüne şu kadar ölü, bu kadar yaralı, bu kadar inek, bu kadar öküz ortada yok. Gelmez miydi? Şimdi altı şiddetinde depremlerde sanki seyahate gidiyor gibi depremler. Hiç zayiat yok. Niye? Küre arz deprem hiddetten geldiği gibi, yani insanların melanetinden bıktım artık deyip böyle yaka silkelemesi olduğu gibi gelecek müjdeli şeylerden de sevinerek titriyor yeryüzü. İnşallah Hazreti Mehdi'nin bereketidir. Zelzeleler sevinmek için titriyor. Toprak sevinerek titriyor yani. Onun için bir zayiat olmuyor. Hemen hemen zayiat yok. Son zamanda olan bütün zelzelelere dikkat edin. Altı şiddeti az bir şey değil. Ben beş şiddetini yaşadım bir yerde, Elazığ'da. Çok dehşetli bir şey. Altı şiddetinde zelzele oluyor, hiçbir şey yok. Güzel şeyler oluyor. Ben senin gibi düşünmüyorum yani kardeşim. Çok güzel günlere gidiyoruz Allah'ın izniyle. Evet. İslam başını aldı gidiyor. Bakıyorsun mesela, Allah razı olsun, bir hoca efendi yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz tane talebesine cuma namazı kıldırıyor. Hepsi de tek tip giyinmişler. Demek yatılı okul. <laughs> Bakıyorsun üç bin, üç bin tane hafız bütün yolları, caddeleri kapatmış sarıklarıyla beraber. Elhamdülillah. Burası şeyhler, müritler diyarıdır deyip geziyor.
Türkiye'nin neresine bakarsan bak. Şeyde, Diyarbakır'da da çok güzel bir şeyle, kasideyle zikir gibi halay çekiyorlar. Ee, geçen gün Bursa'da tribünde ne demişler? Yüz bin kişi bir tek ağızdan Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani biz Macaristan'ı yendik ya. Mehter Marşı ile beraber Allahu Ekber söylemişler. Ne çok güzel şeyler. Milletin suyunun nereye aktığını gösteriyor. Sen ne dersen de millet su menbaını buluyor, su mecrasını buluyor. Bu milletin fıtratı budur. Ne kadar kötüye işletirsen işlet, nasıl ki mehter kösü vurdu, o dakika o işlerin hepsi bitmiştir. <laughs> Hepsi silinmiştir. Yekpare İslam çıkmıştır ortaya. Bu milletin özelliğidir bu. Onun için eş sıkıntı yok. Canınızı da sıkmayın. Gelecek güzel günlere hazırlanalım inşallah. Kemalistler de bunu hissediyor zaten. Çok telaşlılar. Yani bizde altı şiddetinde zelzele hiçbir şey yapmıyor. Onlarda on iki şiddetinde zelzele var şimdi. Onu oraya çarpıyor, bunu buraya çarpıyor. Kazanımlarımızı kaybetmeyeceğiz, neyi çıplağı kaybetmeyeceğiz, içkiyi kaybetmeyeceğiz, kumarı kaybetmeyeceğiz, zinayı kaybetmeyeceğiz, terörü kaybetmeyeceğiz. Kaybetmeyeceğiz dediği şeyler bunlar. Ama bunları kaybedeceksiniz, çaresi yok ki. Bunları kaybedeceksiniz. Şimdi çok garip, garip bir fıkra var. Toparlayabilirsem anlatayım. Pek toparlayamayacağım herhalde. Bu tilki dolaşıyor. Şeyde dolaşıyor. Aç, perişan, yıkık. Bakıyor orada bir kelle peynir var. Ya vallahi biliyorum bu tuzak olabilir ama diyor. Açlıktan öleceğime diyor. Belki kurtulurum diyor. Atlıyor peyniri yerken sahibi geliyor. Hmm, canın, canım peynir istedi değil mi diyor. Bir iki tane vuruyor. Ondan sonra tilki bu. Ölü numarasına yatıyor. Yani sahibi tutuyor kuyruğundan bunu böyle ileriye fırlatıyor. Ondan sonra tekrar tuzağı kurmaya başlıyor. Tilki tabii tüyüyor oradan.
Gezerken bir kurda rastlıyor. <laughs> Kurt da açlığından böyle sallanıyor. Diyor ki kurt kardeş diyor, seni hiç iyi görmüyorum diyor. Sen <laughs> senin durumun hiç iyi değil diyor. Sen açlıktan ölürsün. Bu, bu ne böyle ya diyor. E ne yapayım lan tilki ayağımın dibinde dolaşma seni yerim diyor. Yok beni yemene lüzum yok, helal mal var diyor. Nerede? Filan yerde. Orada diyor et var, peynir var. Beğen beğen ye. Ya ulan tilki numara yapma bana. <laughs> Canım acırsa seni yerim. Ye kardeş diyor ya. Allah canım sana feda. Gel eğer yalansa tamam. Götürüyor bakıyor hakikaten et. Aha böyle bir et. Şimdi kurt başka çaresi yok yani onun dediği gibi açlıktan öleceğine ete fırlıyor. Ondan sonra tuzağa kapa, kapana düşüyor, et fırlıyor öte tarafa. Kurt ileri manevra yapıyor, tilki kenarda durmuş diyor. Vallahi ben onu yaptım diyor. Ondan kurtulamazsın. <laughs> Yana yatıyor, bundan da kurtulamazsın diyor. Geri gidiyor, onu da yaptım diyor. Hiç kurtuluş yok. Ulan ne yapayım ya? Bir numara var diyor. Eğer bu sefer onu yerse ondan kurtulursun. Nedir? Ölü numarası yapacaksın diyor sahibi gelince. Eğer sahibi yutarsa kurtuldun. <laughs> Yoksa git. İyi. Ölü numarası. Sahibi gelir gelmez diyor. Hmm, bir defa bir defa ölü numarasıyla kurtardılar diyor. Şimdi <laughs> ölü numarası öyle mi? Nacağı beynine vurunca kurdu ikiye bölüyor. Şimdi biz bu Kemalistlere diyoruz, biz de çok ağladık. Yani bizim İslam nizamımız gittiği zaman çok ağladık. Gecelerimiz perişan oldu. Kelleler verdik, idamlar yedik, hapisler yedik, sürgünler yedik. Daha siz bunların hiçbirini yapmadınız. Böyle bağırıp duruyorsunuz. Biz onu yaptık, ondan kurtuluş yok. Şöyle yapıyorlar, ondan yaptık. Çareniz yok, gidicisiniz. Kemalizmin çaresi yok, gidiciler. Bunu hissetmişler. Onun için fingirdeyip duruyorlar. Ben her zaman söylüyorum, ne kadar az hareket etseler o kadar geç giderler. Ama bunlar yerlerinde durmuyor. Çünkü mayaları bozuk, işleri bozuk, fikirleri bozuk, kanaatleri bozuk. Başlarına yakın zamanda bir bela açarlar yani bunlar. Çabuk giderler.